Hangi şeyde yayınlayayım da. Ben birkaç yere sordum ne bayram işi Aziz.
Şaka yapmıyorum. Havuzu gelsen ya.
Valla kabulse Kur'an
Onun yanında yaz tatilinde çalışsın. İyi geçmiş.
Ee, sözel kısmı çok unuttum.
Matematik çözmemiş, yalan söylüyor.
Mustafa ile bize iş yapacaklar, çalışacaklar.
Matematik yaptı. <laughs> Nasıl iyi geçmiş? iki bin ikide evlendik. Ee, bizim on sene çocuğumuz olmadı zaten. İki, ikiz evlatlarım oldu ondan sonra. Yani onların arasında herhangi bir problem yok zaten, abla kardeş ilişkisi gibi. Hatta yani onlarla çok iyi güzel anlaşıyorlar. Bana da kolaylık oluyor yani. İlgileniyorlar onlarla. Ee, yani güzel. Bunlar zaten benim teyzemin çocukları. Hani onların da eşimin dediği gibi aile bütünlüğü de bozulmasın diye sürekli bir aile bağlarımız kuvvetliydi. Şu anda işte dört tane çocuktular. İki, üç tane kız, bir erkek. İki tanesi hamdolsun şu anda çalışıyorlar. Bir tane de üniversite sınavına girdi. Bir tane de işte lise sonda. Yani inşallah onlar da hayatlarına güzel bir şekilde devam ederler. Yani çok güzel bir duygu. Yani sonuçta Peygamber Efendimiz de diyor ya hani yetimlere sahip çıktığınız zaman e, yani onda hayrını faydasını görüyorsunuz.
Bir yetimi,
Onun için yani güzel bir duygu. Rabbim herkese nasip etsin inşallah. Herkes keşke böyle bir şeye vesile olsa. Bence herkes böyle bir şeye vesile olsun. Çok güzel bir duygu. Rabbim bunun karşılığını elbette diğer tarafta da verecektir.
çocukları iki bin on altı yılında e, eşimin teyzesinin çocukları olduğundan dolayı devlet korumasının altına alındıktan sonra çocuk esirgeme yurduna verilmişti. Biz de bu e, koruyucu aile yasası çıktıktan sonra biz de kendilerine e, sahip çıkıp bir aile ortamında bir araya getirmek istedik. E, üç tane kız bir erkek kardeştiler. E, büyük iki tane kardeş şu an e, devletin tanıdığı memurluktan dolayı memur oldular. Kendi hayatlarını kurmaya başladılar. Şimdi yanımızda iki kardeş kaldı. Bu kardeşlerin biri de bu sene üniversite sınavına girdi. İnşallah o da kendi hayatını kendisine güzel bir düzen kurar. Ufağı da yanımızdadır, okula gitmektedir. O da inşallah yabancı dilde kendisini geliştirmeye çalışıyor. İnşallah güzel bir İngilizce öğretmeni olur. Ee, okullarda kendisi gibi öğrencilere e, Ders vermeye başlar inşallah. Şimdi bizim için onlar bir aile bütünlüğü sağlamak istediğimiz için herhangi bir fark yok. Çocuklarımızın yaşları onlardan küçük olduğu için onlara abilik, ablalık yapıyorlar. Bu da tabii bizim hoşumuza gidiyor. Onların da mutlu olmaları bizi daha da sevindiriyor.